Merhaba arkadaşlar, ÖZDEBİR A Y T son prova ikiyi çözüyoruz. Bir öğrenci üzerinden I akımı geçen sonsuz uzunluktaki düz tellerin etrafında oluşan manyetik alanların yönlerini şekil bir, şekil iki, şekil üçte çizmiştir diyor. Canım öğrencim hangisini yanlış çizmiştir diyor arkadaşlarım. Neydi? Önce bir kuralı hatırlayalım. Baş parmağımız arkadaşlar, baş parmak akım yönü i'yi göstermek üzere. Dört parmağımızın kıvrılma yönü de neydi? B manyetik alan oluyordu. Arkadaşlar bu şartlara göre düşün. Baş parmağım bu şekilde olunca, baş parmağı böyle tutunca dört parmağımız şöyle kıvrılmaz mı? Şöyle. Yani bu gösterildiği yönün neyi arkadaşlarım? Tam tersi. O zaman bu yanlış olmuş mu? Olmuş. Tekrar söylüyorum. Niye tekrar söylüyorsam I akımı şöyle gösterilmiş bakın. I akımı böyleyse manyetik alan dört parmağın kıvrılma yönü nedir? Bu tarafa doğrudur. Bak dört parmağı böyle kıvır. Baş parmak B P'yi de buraya çiz. Yanlış oldu. Peki ikinciye gelelim. E, baş parmağı aşağı doğru tutuyorsun arkadaşım. Dört parmağın nasıl dönecek? E, bu tarafa doğru dönecek. Dört parmağımız bu tarafa doğru dönecek. Dört parmak. Baş parmak da bu tarafa doğru. E peki e canım arkadaşım bu da yanlış oldu mu? Oldu. E peki şimdi buradaki ne peki? Buradakinde de nedir? Şu. Gördüğünüz gibi. He, buradaki olay ne? <clears throat> Canım arkadaşım. Baş parmağımız bu tarafa doğru yine. Baş parmak. Dört parmağımız arkadan kavrayacak şekilde bakın şöyle. Dönüş yapacak şekilde alttan avuç diyoruz ya hatırlarsanız. Bu durumda nedir? Manyetik alanın yönü doğru gösterilmiştir. Burada yanlış olan hangisi? C seçeneği bir ve iki olur mu? Olur. Şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hani biz teli görmüyorsak şöyle bakın. Geçen akım iyi olunca baş parmağım burayı gösterirken dört parmak nasıl dönüyordu? Bu tarafa doğru dönüyordu dört parmak. O zaman şu şekli göstereyim. Baş parmağım yine arkadaşlarım akım yönü i'yi gösterirken neymiş? Baş parmak akım yönü, o zaman sayfadan içeriye doğru dürtüyoruz. O zaman dönüş yönü de bu şekilde oluyor diye bir hatırlatmış olduk. Peki devam edelim. Alternatif akım ve doğru akım ile ilgili hangileri yanlıştır? Doğru akımda gerilimin ve akımın yönü ve şiddeti periyodik olarak değişir. Hadi canım. Doğru akım adı üstünde doğru akım arkadaşlarım. Hiç değişiklik yapıyor mu? Yapmıyor. O alternatif akımda değişen. Alternatif akımın gerilimini yükseltmek ve düşürmek doğru akıma göre daha kolaydır. E, tabii ki. Neyle yükseltip düşürüyoruz arkadaşlar? Transformatörle. Transformatör diyelim. Elektrik enerjisinin uzak mesafelere iletiminde doğru akım alternatif akıma göre daha verimlidir. Hadi canım. Hangileri yanlıştır? bir ve üç. Sevgili arkadaşlar, neden alternatif akımla taşımak daha kolaydı? Çünkü alternatif akımda gerilimi yükseltebiliyoruz, akımını düşürüyoruz, ısı kayıplarının en aza inmesini sağlayabiliyoruz. Doğru akımı yükseltip düşürmek çok kolay değil. Cevabı işaretledim, işaretlemişim. Peki.
İnşaatlarda kullanılan şekildeki kule vinçte kısa olan kuyruk kısmına ağırlıklar konularak malzemenin taşındığı uzun kısımlar dengelendiği görülmektedir. Arkadaşlar bir nevi tahterevalli gibi düşünün. Şimdi buradaki ağırlığın oluşturduğu tork bu orta eksene göre, bakın bu orta eksen düşünülmüş. Diğer yükü ne yapıyor? Dengelemeye çalışıyor. E basit anlamda şöyle düşünürsek, şurayı biz F olarak kabul edersek taşıdığımız kuvvetin için. Peki F çarpı L bir dediğimiz yükümüz P çarpı L ikiyi verirken L üçte bir işimiz yok. O aşağıya doğru sarktığı mesafe ile ilgili arkadaşlar. Peki bu durumda biz P bölü F'i çekersek niye? Arkadaşım P bölü F kuvvet kazancı değil miydi? P bölü F'i çekersen ne gelir? L bir bölü L iki gelmez mi arkadaşım? P bölü F dediğin L bir bölü L iki. Bize ne diyordu? Kuvvet kazancının ne olmasını istiyor bizden? Hangisinin azalması durumunda kuvvet kazancı artar? Ha, hangisinin azalması durumunda kuvvet kazancı artar? E tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi L iki azalırsa buradaki sayı değeri ne oluyor? Büyüyor. O zaman kuvvet kazancı ne olur? Artar. O zaman L iki olur mu? Olur. Ya da hocam ya niye öyle dedin, niye uzattın ki canım arkadaşım? F aynı kalsın, P de aynı kalsın. Şimdi kuvvet kazancının çok olması için kuvvetin ne olması lazım? Daha az olması lazım. Şimdi bu şartlar altında o zaman ben L ikiyi azaltırsam L bir sabit kalmak koşuluyla F de azalmaz mı? Azalır. Daha az kuvvetle ben yükü dengeledim. Ama canım arkadaşım L biri diyor bak. L biri azaltırsan kuvvet ne oldu? Buraya yaklaştı. Kuvvet yaklaşınca ne oldu? Büyümesi lazım. Dönme noktasına yaklaşıyorsun çünkü. O zaman cevabın tekrar L iki olduğu anlaşılmıştır herhalde. Devam ediyorum. Şekildeki yayın ucuna bağlı M kütleli cisim P R noktaları arasında harmonik hareket yapıyor. Başka bir değişiklik yapmadan yalnız cismin kütlesi artırılırsa sevgili gençler, T eşittir iki pi kök M bölü K diyorduk. Hatırladınız mı? Tabii hatırladınız artık canım arkadaşlar, ezberlemişsinizdir yani, bu artık önemli bir formül. Peki uzatma hoca. Diyor ki başka bir değişiklik yapılmadan sadece kütleyi artırdım. Canım arkadaşım ben kütleyi artırırsam periyot ne olur? Artar. Peki periyodun artması iki pi bölü t mantığıyla düşünürsek omega'yı ne yaptı? Periyodun artışı azalttı. Peki canım arkadaşım maksimum hız dediğimiz cismin O noktasındaki hızı. O noktasındaki hızı neydi? V eşittir omega çarpı R idi. E, R aynı. Hareket bu aralıkta gerçekleşmek üzere. Omega ne oldu sevgili gençler? Azaldı. O zaman çizgisel hızında ne olması lazım? Daha az olması gerekmez mi?
Evet. Hangileri artar diyor. Hıza güle güle dedik. Periyodu ne oldu arkadaşım? Periyodu arttı. Tamam, bunu bulduk. Peki F dediğimiz geri çağırıcı kuvvet arkadaşlarım R'deyken diyor, yani maksimum uzaklıkta F eşittir M çarpı omega kare çarpı R. R aynı kalmak koşuluyla omega azalırsa ne oldu arkadaşlar? F de sonuçta omega'nın karesi var ya hani. M de sonuçta ne yapıyordu? Artırıyorduk da. E bunun karesi olduğuna göre daha çok etki etti mi? Gibi düşünürsek. O zaman ne oldu? Artan kim sadece arkadaşlar? Cismin periyodu diyebiliriz. Hatta aceleye getirmeyeyim. Şunu şimdi yok şu şöyleymiş bu böyleymiş diyene kadar yazabiliriz. Daha sağlam olur. Şimdi F dediğimiz M çarpı omega kare dediğimiz neydi? iki pi bölü T. O zaman karesini alırsam dört pi kare bölü T kare. T yerine de bunu yazarsam dört pi kare çarpı kök dışına çıkacağı için arkadaşlar M bölü K çarpı R. Ha, M gitti mi? Gitti. O zaman arkadaşlar kuvvet ifadesinde kütle etkisini yitirdiği için F o zaman sabit demek daha mantıklı. Hemen artmaz falan deyip geçiştirdim ama kusura bakmayın. Şimdi hatta şöyle de diyebilirim. Sonuçta kütleyi artırsam da azaltsam da cisim demiş ki P R aralığında harmonik hareket yapıyor. O zaman uzama miktarı yayın uzaması aynı. O zaman yayda oluşan kuvvet K çarpı X'e göre düşünürsem de yaydaki kuvvet yine aynı diyebilirim. Güneş etrafında eliptik bir yörüngede dönmekte olan diyor K gezegeninin güneşe göre konum vektörü şekilde A bir alanını dört T sürede, A bir alanını dört T sürede, A iki alanını ise T sürede oluşturuyorsa demiş arkadaşlar. E bunların oranı nedir? Neydi arkadaşlarım Kepler yasası? Sürelerin oranı alanların oranı. O zaman T süre A alansa dört T süre dört A alan dersek A bir A iki oranı dört olacaktır sevgili gençler. K L cisimlerine ait hız zaman grafiği verilmiş. T anında K ve L yan yana geldiğine göre. Şimdi canım arkadaşım bunlar yan yana gelirken gittikleri yollara bakarsak K ne kadar yol gitti? bir, iki ve üç yol gitti. He, kim bu arkadaşımız? K. Çok güzel. K üç yol gitti. Buraya geldi de. L ne yapıyor arada? Boş mu duruyor? L kaç yol gitti? L bir yol gitti. Ha, ama yan yana gelmişler bunlar. Demek ki yan yana geldiklerine göre L de buradan itibaren bir yol gitmiş arkadaşım. Bak ne kadar güzel çizdim sizin için. Hop. Şimdi o zaman K üç birim giderken L bir birim giderek yan yana geliyorsa K nasıl önde oluyor başta? Y G dedik, çizdik. K cisminin aldığı yol L'ninkinin üç katıdır. Yol diyor bak üç x'e x yakışır bence. K ve L'nin ivme büyüklükleri eşittir. Arkadaşlarım hız değişimleri ikisinin de aynı mı?
Aynı. Bakın hız değişimleri delta V bölü delta T ivme olduğuna göre hız değişimi V süresi T, hız değişimi V süresi T, ivmeleri de sonuçta nedir? Aynıdır diyebiliriz arkadaşlarım. Ne dedik? İvme büyüklükleri eşittir. D seçeneğini işaretledik. Doğrudur soruyor değil mi? Evet. Peki. Eğitimli bir paraşütlü uçaktan serbest atlayış yapıyor demiş. Eğitimli paraşütçü. İlginç. Uçaktan serbest atlayış yapıyor. Bir süre hızı artan paraşütçü daha sonra limit hıza ulaşıyor. Şimdi arkadaşlarım hatırlatma yapalım. Cismi bıraktığım anda atladı arkadaşımız. Bunu aşağı doğru çeken kimdir? M G ağırlık kuvveti. Peki ilk hızı sıfırsa hava sürtünmesi var mı? Yok. Neden? Hava sürtünmesinin formülü K çarpı A çarpı V kare değil mi? Hız yoksa sürtünme yok. Peki o zaman ben bu durumda M G eşittir M çarpı A bir dersem A bir eşittir G ivmeyle zaten hızlanıyorum. Bu nerede? İlk anda. Paraşütçüyü biraz sonra tekrar hesaba çektik. Dostum ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler diyoruz. O da V hızıyla düşüyorum işte gördüğün gibi diyor. Aşağıya doğru M G var mı? Var. Arkadaşım artık hızı var bunun. O zaman bir de F sürtünme var mı? Var. Peki dinamik yazarsam M G eksi F S eşittir M çarpı A iki dersem. He, o zaman arkadaşım A iki ne oldu? Küçüldü bak net kuvvet küçülünce. A iki küçüktür G değil mi? Evet. Peki biraz daha sonra paraşütçüyü hesaba çektik, dedi ki artık sabit düşüyorum arkadaşlar. Sabit düşüyorsa bunun hızı limit hız. Aşağı doğru çeken M G, geriye doğru çeken F S'ye neydi? Eşitti. M G eksi F S eşittir M çarpı A üç ya. O zaman bunlar birbirine eşitse burası sıfır gelirse A üç ivmede nedir? sıfır. Artık ivmesi yok. O zaman bu hareketli ne yapıyordu? Azalan ivme ile hızlanan hareket. Okuyalım şıkları. Limit hıza ulaştığında dengelenmiş. Bunları çok oku, dikkatli okuyun. Dengelenmiş. Çünkü dengelenmiş mi, dengelenmemiş mi? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Doğru. Limit hıza ulaştıysa net kuvvet sıfır gördüğünüz gibi. Limit hıza ulaşana kadar hava direnç kuvveti artmıştır. Arkadaşım hızı artıyorsa hava direnç kuvveti sürtünmede ne yapıyor? Artmıştır. Doğru. Limit hıza ulaştıktan sonra yer çekimi ivmesiyle hareket eder. Yalanın önde giden arkadaşım nedir? Limit hıza ulaştıktan sonra ivmesi yok. Hangileri doğrudur? bir ve iki B seçeneği. Devam ediyoruz. Bir X cismi şekil birdeki sürtünmesi eğik düzlemde H yükseklikten serbest bırakıldığında cismin ivmesinin büyüklüğü A. Hatırlayın bakayım A eşittir neydi? A eşittir. Şu kenara yazayım.
G çarpı sinüs alfaydı. Peki süresinin büyüklüğü de T demiş. Süreyi nereden bulurum? Şu yola ben mesela X derim. X yolunda da arkadaşlarım bir bölü iki çarpı A çarpı T kare derim. Süreyi de buradan bulurum. Tamam, bana ne diyor? Arkadaşım ilk düzlem ikincideki gibi olsaydı A ve T için ne söylenebilirdi diyor. Hemen yazalım. A üssü yeni ivme G çarpı sinüs iki alfa. Şimdi burada bazen arkadaşlar şey diyor. Hoca sen G sin alfa diye hemen yazdın ya, bir hatırlatsaydın diyen oldu. Arkadaşım aşağı doğru çeken hani M G sinüs alfaydı ya. Hani tabana bastıran da kosinüs ama sürtünme olmadığı için önemsemediydim. Bunu ben dinamiğe göre M çarpı A'ya eşitlersem M'ler gidiyor. A eşittir G sin alfa geliyordu ya. He tamam. Peki. İkinci sisteme gelince eğim arttığına göre ivme kesinlikle arttı. O zaman bir kere A üssü büyüktür A olduğuna göre ivmesi kesinlikle ne oldu arkadaşlar? Artardı, artardı, artardı dedik. Peki sevgili gençler. Şimdi yol dikkat ederseniz bu x iken bu yol x üssü. Peki eğik düzlemin yüksekliği aynı, eğimini arttırırsan yol ne olur? Azalır. Bak yol çoktu. Yol ne oldu? Az oldu. Peki canım arkadaşım şuraya yazayım. X üssü eşittir bir bölü iki A üssü T üssünün karesi. He, çizelim. Arkadaşım X üssü daha küçük değil mi? Yani X'ten. Peki ama ikinci ivme de birden büyük değil mi? Şimdi matematiğin bana verdiği yetkiyle arkadaşlar. Şimdi bu sayının çok olması için buradaki bir şeylerin çok olması lazım. İvmesi az olduğuna göre demek ki süresi çok. Yani bu durumda şuraya yazayım. T süre büyüktür T üssü süre. O zaman arkadaşlar bu durumda süremiz ne oldu? Dikkat ederseniz azaldı. Süremiz azalırdı burada var. Süremiz azalırdı başka yok. Cevabımız arkadaşlarım hemen şuraya ekleyelim. Cevabımızı şıklarda bulamayınca ne yaparlar? Hemen F şıkkı diyorum. F seçeneği ya da şuraya ekleyeyim arkadaşlar işte. Ee, azalırdı artardı hikayesinde şurayı azalırdı diyeyim. Ne olsun? Bursa olsun hadi sizin için. Neymiş? Eğim arttığı için ivme arttı. Arkadaşlar yol değiştiği için hesapladım. Süremiz ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Yolda kısaldığı için dedik. Cevap seçeneği şıklarda olmadığı için bu soru iptal edilmiş duyduğum kadarıyla. Sürtünmesi önemsiz ortamda P noktasından eğik olarak atılan bir cisim T süre sonra yörüngesinin tepe noktasına geldiğinde iç patlamayla kütlece eşit iki parçaya ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar bu cismin kütlesini ben başta iki M kabul etsem, iki M kabul etsem, hareket boyunca değişmeyen hızımız yatay hız değil miydi?
Peki bizim en önemli kuralımız momentum korunumunda patlamadan öncesi patlamadan sonrasına eşittir yazıyorduk hatırlarsanız hep. Peki patlamadan önce neredeyim? R noktasındayım. Hızım ne? V diyelim. Yatay hıza V dedik ya. Kütlem ne? iki M. Şimdi canım arkadaşım o zaman senin patlamadan önceki momentumun iki M V ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Peki şimdi V hızına ben T sürede buraya geldim ya, T sürede de düşeceğim. T sürede X yolunu gittiğim için V dedim. Şimdi diyor ki bize yazar arkadaşım, cisimler diyor patladıktan sonra biri T süre sonra M noktasına düştüğüne göre diyor. Ha, parçalardan birisi nereye düşmüş? Sevgili gençler, parçalardan birisi M noktasına düşmüş. M noktasının menzili öbürünün menzilinin iki katı değil mi? O zaman bu durumda şöyle diyebilir miyim? Parçalardan o zaman birisi M kütleli olan iki V hızıyla gitmeli ki bu kadar uzağa düşebilsin. Sebep? Yükseklik değişmedi. H eşittir bir bölü iki G T kareye göre yükseklik değişmediği için süre değişmiyor. Ama iki bölme gidebilmesi için X eşittir V yatay hız yatay hız çarpı T ya, T aynıysa uzaklık iki katına çıkması için yatay hız da iki katına çıkmalı dedim. E arkadaşım ilk momentum iki M V idi. Son momentumda iki M V çıktı zaten. O zaman öbür parçaya bir şey kalmadı ki. Diğer parçamızın hızı V eşittir sıfır. O zaman bu parça dibine düşer. Yani serbest düşme yaparak K noktasına gelecektir canım arkadaşlarım. Birbirine paralel iletken X, Y, Z levhaları K ve L üreteçlerine bağlanmış. O noktasından hareketsiz tutulan bir elektron serbest bırakıldığında. Haydi dostum elektron fırla git bakalım dedik. Elektronu buradan bıraktık arkadaşlarım. Elektron eksi yüklü. Ne yaptı? Gitti. Diyor ki bu delikten geçip Z levhasındaki P'ye ulaştığında hızı sıfır. Ha, ilk hızı sıfır. Ortadaki hızı V ise buradaki hızı da tekrar neymiş? Sıfırmış. E arkadaşlar böyle sorularda hangisi doğrudur demiş mesela. Üreteçlerin gerilimleri nedir arkadaşlar? Eşittir. Sebep? Birinci sistemde Q çarpı V bir ile kazandığım enerjiyi ikinci sistemde Q çarpı V iki ile kaybediyorsam, hani neydi levhalar arasında iş? Q çarpı V idi ya. V dostum ne W'su? W eşittir Q çarpı V neyi veriyordu bana? Enerjiyi veriyordu. E o zaman birincide kazandığım enerjiyi ikincide kaybettiğime göre o zaman bunun voltu V K, bunun voltu V L birbirine nedir? Eşittir diyebilirim.
Peki o zaman gerilimler birbirine eşit. Peki ikinci etapta diğerleriyle ilgili işlem için elektriksel kuvvet dediğimiz nasıl yazılır? Bir konu tekrarı olsun gene. F eşittir Q çarpı E. Peki E yerine de biz ne yazıyorduk? Q çarpı V bölü D yazıyorduk. O zaman hesaplayalım. Birinci bölümdeki kuvvet Q yük, elektronun yükü çarpı V bölü D gelirken ikinci sistemdeki kuvvetimiz Q yük kaç V? Hala V ama uzaklık iki D geliyor. O zaman buraya göre baktığımızda arkadaşlarım ne geldi? Buradaki kuvvete sen F dersen buradaki kuvvet F bölü iki olmadı mı canım arkadaşım? Oldu. O zaman elektrona X Y levhalar arasında etki eden kuvvetin büyüklüğü Y Z'den büyüktür, yakıştı. Elektronun X Y arası hareket süresi Y Z arası hareket süresinden küçüktür demiş. Bunu da ortalama hızdan da buluruz, grafikten de buluruz. Mesela ortalama hızdan nasıl buluruz? X eşittir V ortalama çarpı T neydi arkadaşlar? Mesafe formülüydü. Peki benim hızım burada sıfır. Burada V ise V ortalama burada V bölü iki. E, V ortalama burada da V bölü iki. Geri durduğuna göre. O zaman şöyle mi diyeceğim? D eşittir V bölü iki ortalama hızla T bir süre. Ha, iki D de eşittir V bölü iki ortalama hızla T iki süre. E canım arkadaşım, sen buna T dersen buna da iki T demez misin? Tabii ki dersin. O zaman elektron X Y arası hareket süresi diğerinin süresinden küçüktür demiş. E doğru, T'ye iki T. Ya da çizdin çizdin şunu da çiz herif dedim. V T grafiği çizdim. V T grafiğine göre arkadaşlarım bu cisim önce hızlandı. Ne kadar süre olduğunu bilmiyorum. Sonra da yavaşladı, durdu. Ne kadar süre olduğunu bilmiyorum ama bildiğim bir şey varsa o da şu. İlk alan D ise ikinci alan D ol, iki D olmak üzere. Buradaki süre T ise buradaki süre zaten iki T gelmez mi geometrinin bize verdiği yetkiyle? Gelir. Devam edelim arkadaşlarım. Şekildeki K ve L kasnaklarının yarıçapları verilmiş. Kasnaklar sabit açısal hızla döndürülürken kendi dönme merkezlerine göre açısal momentumları birbirine eşit. Ha, şimdi birinci kural. L eşittir I omega'ymış ki bunların eşit olduğunu biliyoruz. İkincisi bize dönme kinetik enerjilerinin oranını soruyor. Dönme kinetik enerjisi neydi? bir bölü iki I omega kare. Şimdi arkadaşım, canım benim, şöyle diyebilir miyim? Bir kere bunlarda basit yöntem şu. Tur sayısıyla frekans doğru orantılıdır. Niye? E, saniyedeki tur sayısı frekansın tanımı değil mi? O zaman tur sayısıyla frekans doğru orantılı. Peki Omega da iki pi çarpı F olduğuna göre frekansta da omega doğru orantılı. Ben o yüzden bu sorularda aa bu bir tur atar, bu da üç tur atar demek yerine bu bir omega ile dönerken bu üç omega ile döner. Çünkü taradığı açılar da böyle değil mi? O zaman ben omegaları buldum. E arkadaşım bunların L'lerinin eşit olabilmesi için, açısal momentumlarının eşit olması için omega ile I'nın çarpımı eşit olacak ya. O zaman üç omega'ya I eylemsizlik momenti ise bir omega'ya üç I eylemsizlik momenti gelir. I çarpı omega'nın eşitliğinden. O zaman gerisi yazmaktır. E K eşittir bir bölü iki çarpı I çarpı dokuz omega kare. E L eşittir bir bölü iki çarpı üç I çarpı omega kare. Arkadaşım böldüğünde kaç geldi? üç gelmedi mi? Yaşasın cevap dedik, diğer soruya geçtik. Bir ipin ucuna bağlanan küçük bir cisme düzgün çembersel hareket yaptırılıyordu. Buna göre cismin dönme noktasına göre eylemsizlik momenti ile açısal hızının çarpımı hangisini verir? Arkadaşlarım daha demin söyledik. Dönme noktasına göre eylemsizlik momenti dediği I değil mi? Evet. Açısal hızın çarpımı da derken bu da omega değil mi? E, I çarpı omega neyi veriyordu? Açısal hızı veriyordu. Yaşasın, bulduk. Deyip de bırakmayayım, hadi boşa gitmesin. Cismin açısal momentumunu verir dedik ya. Açısal momentum neydi arkadaşlar? Çizgisel momentum ile yarıçapın çarpımı olan vektörel bir büyüklüktü. Yarıçap vektörünün çarpımı. Peki biz bunu kısaca nasıl yazıyorduk? L eşittir M çarpı V çarpı R, M V çizgisel momentum, R'de yarıçap. V yerine ne yazıyorduk? Omega çarpı R yazıyorduk. Ha, buradan da L eşittir M çarpı omega çarpı R kare geldi. Arkadaşım M ile R karenin çarpımına da ne demişti fizikçiler? I orantılıdır hani M çarpı R kare olmak üzere. O zaman buradan L eşittir I çarpı omega'ya geldik mi? Geldik. Hani bir basit konu tekrarı olsun sizin için. Yatay bir düzlemde düzgün çembersel hareket yapmakta olan cismin hangileri hareket boyunca değişir? Arkadaşlar hemen bir çizim yapayım şöyle. Düzgün çembersel hareket dedi mi bana? Dedi. Peki düzgün çembersel hareket için merkezcil ivme buradayken bu, buradayken bu, bu kenardayken bu, bu kenardayken bu. Büyüklüğü sabit ama arkadaşlar yönü değişir. Arkadaşlar bir ara böyle bir laf ettim. Dersteyim. Dedim ki arkadaşlar merkezcil ivmenin sürekli yönü değişir dedim. Bir arkadaşımız şöyle dedi. Hocam niye hep merkeze doğru değil mi dedi.
Şimdi hep merkeze doğru olması aynı yön mü? Değil arkadaş. Bak mesela bu kuzeye, bu güneye, bu batıya, bu doğuya. Hani yön derken bunu kastediyoruz. Merkezciliğime yönü değiştiği için hareket boyunca değişti. Açısal hız. Şimdi arkadaşlarım bu cisim böyle dönse mesela V hızıyla. Dönme yönüyle ilgili olayımız neydi? Dört parmak, dört parmak dönüş yönü, dönme yönü olunca canım arkadaşım baş parmak arkadaşlarım neyi veriyordu bize? Açısal hızın yönünü, açısal momentumun yönünü, hatta torkun yönünü bile bulabiliyorduk. O zaman buraya göre dört parmağım hız vektörüne doğru dönerse baş parmak nereye doğru oluyor? İçeri doğru çarpı omega. Omega'nın hareket boyunca ne yönü ne de büyüklüğü değişmiyor. Yörünge merkezine göre açısal momentum da aynı yönlü olduğuna göre o zaman bunda da değişiklik yok. O zaman hareket boyunca değişen A seçeneği yalnız merkezciliğime oldu. Ve son sorumuz, sabit derinlikli bir dalga leğeninde aynı fazla çalışan noktasal K bir K iki kaynaklarının ürettiği dairesel su dalgalarının oluşturduğu desendeki P noktasının uzaklık farkı. Neydi uzaklık farkı? Delta S. Delta S P K bir kaynağı mesela arkadaşlar. P noktasının K bir kaynağına uzaklığı eksi P noktasının K iki kaynağına uzaklığı gibi yazıyorduk ya hatırlarsanız. Ha, e peki buraya ne demiş? yirmi bir diyelim. Buraya ne diyelim arkadaşlarım? on altı diyelim. O zaman yol farkını ne bulduk delta S'yi? beş santimetre. Peki delta S'yi bulduğunda ne oldu? Biz burada şöyle bir işlem yaparak buluyorduk hatırlarsanız. Delta S'yi lambdaya bölüyorsun. Sonuç tam ise bulduğun nokta nedir? Katar. Hatta ne bulduysan odur. Kaçıncı katarsa o kadar. Eğer sonuç küsürlü çıkarsa, küs çıkarsa, küsürlü çıkarsa ise o zaman da neydi? Düğüm noktasıydı ama biz bu bulduğumuz sonuca sıfır virgül beş ekle diyorduk. Ki küsürlü çıkarsa derken rastgele küsürler değil, buçuklu olmak zorunda arkadaşlar. İlla buçuklu olmak zorunda. O zaman buraya göre bakalım. Delta S kaçıydı? beş santimetre. Peki dalga boyu kaç? iki buçuk. Delta S'yi iki buçuğa böldüğüm zaman ben kaç geliyor? iki. O zaman ikinci nedir? Katar çizgisi üzerindedir. Dedik mi? Dedik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın.